Kanka dalma bence ya. Bu adamlarda çünkü.
Rockstone çeker misin? Oraya.
Adamlar burada boss mu tarıyorlar sence?
Olabilir mi?
Yok yok. Boss tarıyorlar. Cosplay.
Bu böyle bir şey yok ya. Ben valla yok. Quest bulamayacağım.
Çekecek misin?
Adamı çeksene kanka. Rockstar.
Kimi pardon?
Rockstone'u. Kestiler ya. Bizde olma ihtimali var mı?
Yok.
Dalalım. Cosper bunlar. Baksana. 46 vuruyor. 46 skill değil mi ya? Aynen. Cosper bunlar.
Öldü mü?
Ya 56 atışından belli ya Cosper. Aha bizde lan.
Da bizde ki.
Mustafa.
Bronze Belt ne ya?
Ha.
Oha.
Bronze Belt ne ya?
Bolt değil lan bu. Gerçek bronze belt.
Nereden biliyor bu adam düşen itemi?